Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgi. Gerçek sevgi beklentisi olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Aziz kartı, değnek yedilisi, kılıç kraliçesi, büyücü kartı, kılıç beşlisi ve değnek dörtlüsü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bir süredir özellikle de yedili vadelerden bu yana aile içerisinde evliliğinizde ya da ilişkinizde bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bazı iletişim problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Yani partnerinizle, eşinizle veya aile üyelerinin diğer fertleriyle net bir iletişim, sağlıklı bir iletişim kuramıyor olabilirsiniz. Özellikle de evliliğinde sorun yaşayan arkadaşlar, iletişim problemi yaşayan arkadaşlar ve bunun mental olarak etkisini de çok yoğun yaşadığınız görülüyor. Bu dönemde kılıç kraliçesi ve büyücü kartıyla beraber tavrınızı net olarak ortaya koyacaksınız. Yani bu noktaya gelmeye sebep olan durum ya da durumlarla ilgili, kişi ya da kişilerle ilgili net olacaksınız. Kararlılığınızı göstereceksiniz. Şartlar, koşullar sunmuş olabilirsiniz veya yapacağınız bu konuşmada bazı şartlar, bazı koşullar sunabilirsiniz. Çünkü burada diyorsunuz ki tabiri caizse sustum sustum artık son noktadayım. Ne olacaksa olsun, ya şartlarım koşullarım kabul edilir ya da bir şeyler tamamen biter. Çünkü ben zaten bu ilişkiyi, bu evliliği, bu durumu kurtarmak için yeterince tek başıma mücadele ettim. Ama mücadele sadece tek taraflıydı. Bu da artık beni yordu, artık beni tüketti dediğiniz bir enerjide olabilirsiniz. Uyumlanan arkadaşlar için bir kart çekeceğim.
Değnek ikilisi. Şartlar, koşullar sunulacak. Artık bir bekleyişe geçeceksiniz arkadaşlar. Karşı taraf gerçekten sizin koşullarınızı, şartlarınızı yerine getirecek mi, kabul edecek mi veya size vereceği sözleri tutabilecek mi gibi bir zaman tanıyabilirsiniz. Bir bekleyişe geçebilirsiniz. Şimdi burada kılıç dokuzlusu ve değnek şövalyesi geldi. Her ne kadar çevrenize yansıttığınız izlenim, her şey yolunda, hiçbir sorun yok. Böyle hani günlük rutininizde devam ediyor olsanız da bilinçaltınız, düşünceleriniz oldukça kaygılı, endişeli, çaresiz bir etkide olabilirsiniz. Şimdi kılıç dokuzu ağır bir enerjidir arkadaşlar. Uykularınızın kaçtığı, kendinizi çaresiz hissettiğiniz ve çaresizi tabiri caizse iliklerinize kadar hissettiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bu dönemde bir kart çekeceğim detaylandırmak için. Özellikle de iş ve para kapınızla ilgili yaşadığınız sıkıntılar artık sizi büyük bir çaresizliğe itmiş olabilir. Ama kartlarımız diyor ki şimdi Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiden alacağınız bir destekle siz bir sorundan kurtulacaksınız. Yani burada artık bir şeyler dengeye gelecek. Bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Olaylara yaklaşımınızı değiştirebilirsiniz. Burada artık hani sorunlara odaklanmaktan ziyade çözüme odaklanacağınız, çözüm yollarına odaklanacağınız bir süreçte sizi bekliyor ki bakın aşıklar kartı deste enerjisine geldi. Yani bakış açınızı değiştirdiğinizde, olaylara yaklaşımınızı değiştirdiğinizde, sorunlara değil çözüme odaklandığınızda bir şeylerin dengeye geldiğini, bir şeylerin iyileştiğini hissedeceksiniz sevgili teraziler. Kılıç Prensi, Değnek Kraliçesi, Kupa Onlusu ve Değnek Üçlüsü. Şimdi burada e, bir kişi var ki sizin gelecek hedef ve isteklerinizin önünde durmak isteyen, her ne kadar sizin yanınızdaymış gibi bir izlenim veriyor olsa da bu kişi içten içe size karşı bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyor sevgili teraziler. Koç, yay, aslan etkili bir kişi olabilir. Ya bu kişi aileniz kadar yakın görüyorsunuz ya da aileden biri ya da birileri olabilir ama siz kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın sadece geleceğinize, gelecek hedeflerinize odaklanmış bir şekilde bir arayış içerisine girebilirsiniz. Buradaki arayıştan kastettiğim şey şu: niyet ve isteklerinizle ilgili danışmanlık almak, araştırmalar yapmak, analizler yapmak gibi. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupası, kupa kraliçesi, Değnek beşlisi, tılsım ası, kılıç altılısı ve kılıç şövalyesi. Şimdi sevgili terazi burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki beş rakamı tarotta bir kaos enerjisini temsil eder. Çalıştığınız yerde kendinizi huzurlu hissetmiyor olabilirsiniz. Sürekli istemediğiniz bir rekabete çekiliyor olabilirsiniz. Şimdi burada bir gidiş enerjisi var arkadaşlar. Ee, burada iki ayrı enerji çıktı. İkisini de yorumladım. Bu farklı, e, karıştırılmasın arkadaşlar. Birinde yani uyumlanan arkadaşlar için tabii ki de söylüyorum. Bir iyileşme, bir denge gelme enerjisi var. Ama bu kısım uyumlanan arkadaşlar için böyle bir gidiş enerjisi var. Çünkü gelecek olan bir iş haberiyle beraber siz bir yeri aniden, yani bir işi aniden bırakacaksınız ve bu bırakış çok sakin olmayacak arkadaşlar. Sizinle uğraşan kişi kişilere karşı, sizi manipüle etmek isteyen kişi ya da kişilere karşı tabiri caizse bir öfke patlaması yaşayıp gidebilirsiniz. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz bir süreç, bir fırsat sizi bekliyor. Evet, burada sizi düşünen biri var sevgili teraziler. Bu kişi oldukça yoğun duygular besliyor size karşı ama bir türlü cesaretini toplayıp karşınıza geçememiş. Akrep, yengeç, balık, koç, yay, aslan, daha çok koç burcu baskın olmakla beraber size karşı duygularını dile getirecek olan veya sizden af dileyecek olan biri var. Bu kişi geçmişten gelen bir etki de olabilir. Yani sizi kıran, sizi üzen, aniden ilişki bitiren, hiçbir şey söylemeden sırtını dönüp giden birisinden alacağınız bir özür adımı var. Son bir kart daha çekelim. Kupa altısı. Evet, bu kişi yoğun enerjilerde size odaklanmış, sizi özleyen, sizi merak eden, sizinle olan anılarını, hatıralarını özlem besleyen bir kişiden alacağınız duygusal bir adım enerjisi çıktı sevgili teraziler. Bir de uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekelim. Kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Karıştıramadım. Seni unutamadım, unutamıyorum. Rüyalarımda seni görüyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum. Yani burada pişmanlık enerjisi besleyen ve e, sizi unutamayan, sizi özleyen, sizinle olan anılarına sarılan bir kişiden alacağınız bir adım var sevgili terazi burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.